Sanki suyun içine girdim abla.
Tamam.
Aha.
Suyun içinde.
Evet. Yavaş yavaş.
Güzel sayfaya at.
İlla yenge.
Anam gerçekten de yılan ya.
Yok ya.
Sırat Köprüsü'nden aha aşağı düşersin, yılanlar yiyecek.
Bak gördün mü? Sırat Köprüsü'nü.
İlk defa görüyorum böyle canlı yılanı.
Hepiniz geçince.
Tutayım atayım mı üstüne?
Kardeş biz menajer toplamaya geldik. Bize bir yol göstersene. Şöyle bir köprü kur da bizim karı geçsin.
Mustafa video çektin mi?
Çekiyorum ya.
Şimdi oraya çubuk gibi oluyormuş.
Menajer sana toplamaz abi.
Mustafa bir de ters duruyormuş.
Ağzına kilit gözüne bulut. Ağzına kilit gözüne bulut.
Yapıyormuş.
Ay uğraşmayın yemin ederim.
Yenge sok bakayım elini.
Bu yılanların başı Şahmeran varmış. Sana selam var onun. Seni Şahmeran'a söylerim ha, çabuk git.
Hadi gidelim.